Ekoloji ve çevre vize nereden çalışıyorum? Bazıları soruyor özelden. Arkadaşlar ben ekoloji ve çevreyi şuradan açıyorum. Bakın ekoloji ve çevre. Geçmiş sınav sorularının hepsini bir kere ezberledim. Geçmiş sınav sorularının hepsini ezberledim. Ara sınav, ara sınav, ara sınav, ara sınav, ara sınavları ezberledim. 3 ders sınavlarında, dönem sonu sınavlarında ilk 5 soru genelde vize konuları, ilk 5 sorusunu ezberledim. Yaz okulunda da ilk 10 soru vize konuları, bunları da ezberledim. Arkadaşlar bir de şuna yine kritik yaptım, duramadım. Şu nerede bu? Son vize. Evet, 2023-2024 yılındaki bütün sınav sorularını bu sefer de nerede arattım biliyor musunuz? Bu sefer de hocanın sunumlarında arattım. Yani şuradaki canlı ders kayıtlarında. Biliyorsunuz birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta sunularını WhatsApp grubunda paylaşmış arkadaşlar, birleştirmiş. Hani yoksa siz WhatsApp grubunda üye değilseniz de şuradan girip buralardan bakabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Ben şu 4 tanesini sunum olarak indirilmiş. Tek tek 2023, 2024 yani geçen senenin vize sınav sorularını tek tek açtım. Tek tek baktım. Sınav soruları yani vize sınav soruları 20 tanesi tamamı buradan gelmiş arkadaşlar. Tamamı, bakın tamamı buradan gelmiş. 20 tane soru var. 20 tane soru var. 18'i yalan olmasın. 18 tanesi buradan gelmiş. Sadece 2 tane soruyu bulamadım ama gözümden kaçmıştı. Olabilir ya da hocamız dillendirmiştir bunu. Yazıya dökmemiştir. Onu size söyleyebilirim. 18 tanesi birebir aynısı buradan gelmiş. Ve sorular şöyle gelmiş. Mesela ilk 5 soru buradan gelmiş. Sonraki 5 soru buradan gelmiş. Sonraki 5 soru buradan gelmiş. Sonraki 5 soru da buradan gelmiş. Öyle bir ayarlamış ki öğretmenimiz gerçekten de sınav sorularını birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü haftadan 5'er tane soru gelecek şekilde. Yani 18 tanesini ben birebir gördüm. 2 tanesini görmedim sadece. Bunlardan bir tanesi neydi? Evet, 14. soru, yani geçen sene vizesin 14. soruda hangisi pH derecesi 6,5 ile 7,5, hangi elementte daha iyi çözünür? Cevabı da mobiliden olan sorunun cevabı şeyde yoktu. O canlı derslerdeki slaytlarda yoktu. Bir onu görmedim. Bir tane de şeyi gördüm. 20. soruda dip kaplama, köklerin işte toprağa sarmasına dip kaplama deniyormuş. Buna canlı ders kayıtlarındaki şuradaki 5 tane canlı ders kaydında buna değinmemiş. Yani 2 tane soruya değinmemiş. Geri kalan 18 taneye değinmiş. Yani sadece bu canlı dersleri izlersek, geçen sene için özelinde söylüyorum. Zaten canlı ders kayıtları burada 2023, 2024, 25 ya.
Bunun aynısı da 2023-2024'te de burada da aynı slaytları işlemiş öğretmenimiz. Yani bunları izleyen birisi geçen sene vizeye girdiğinde 18 tane net yapabiliyormuş. O yüzden eğer ekoloji ve çevreyi nasıl çalışayım hocam, neye çalışayım derseniz tavsiyem bu 4 tane canlı ders kayıtlarının slaytını açın, ezberleyin. 170 sayfa ama 170 sayfa gözünüzü korkutmasın. Her biri neredeyse bir cümleden ibaret. Yani neredeyse değil tabii ki, öyle yalan olmasın ama var içinde 2-3 cümle olanlar ama bu 4 tane canlı dersin slaytlarına çalışırsanız, bir de canlı yani geçmiş sınav sorularına çalışırsanız, iyi çalışırsanız bundan kesinlikle A düşer. Kesinlikle. Hadi bakalım, herkese kolay gelsin.